Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Evet canlarım, geldik Aslan Burcu'na. Bakalım Aslan Burçları iki bin yirmi bir Kasım ayında neler yaşayacak? Ee, İnşallah güzellikler yaşarsınız. Her şey umduğunuz gibi gerçekleşir. Ee, kartları karıştırırken her zamanki gibi hatırlatmamı yapayım. Ee, kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Emeklerime karşılık. Ee, zil butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. E, açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, beni de sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım. Bakalım sevgili Aslan Burçları neler yaşayacak? <clears throat> Evet, kılıçların yedilisi. Ee, bir yerden kaçış, birilerinin kaçması ya da sizin kaçışınız. Artık bir yerden mi, e, olduğunuz yerden memnun değilsiniz, gitmek mi istiyorsunuz, tatile mi gitmek istiyorsunuz, iş mi değiştirmek, ilişki mi değiştirmek e, istiyorsunuz? Bir kaçış enerjisi var orada, gidiş enerjisi. E, belki de aldatılma olabilir, yalan söyleme birileri. Ve burada da endişe var. E, değneklerin dokuzlusu, korku, endişe, e, stres, e, savunmaya geçmişsiniz. Daha önce aldığınız yaraları almak istemiyorsunuz. E, diyor ki almayacaksın. Aynı şeyleri yaşamayacaksın diyor. Ve evet, çok üzülmüşsünüz, e, sıkıntılı gördüm sizi. Ya e, böyle darbeler aldınız e, ya da e, psikolojik olarak çökmüşsünüz. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz, yerinizden kalkmak istemiyorsunuz. Ya da her şeyin bittiğini düşünüyorsunuz ama e, ufukta ışık var, henüz görmüyorsunuz. E, güneş yakında. <clears throat> Ee, belki şu an kötü bir durumdasınız ama bitecek diyor. Ve adalet yerini bulacak. Bakın, hak ettiğinizi alacaksınız. Eğer adliyelik bir işiniz varsa kesinlikle lehinize sonuçlanacak. Ama değilse de ilahi adalet çalışacak diyorum. E, bu iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık konunuz neyse. Ve e, bakın bir e, <clears throat> bekar olanlar aşk teklifi, evlenme teklifi alabilir. İşi olmayanlar iş teklifi alabilir. Küs olanlar barış teklifi alabilir. Ee, bir teklif, kupaların prensi bir teklif söz konusu ve güneş doğuyor. Bakın Aslan burcusunuz, ateş burcusunuz ve güneş. E, hayatınızda güneş doğuyor, merak etmeyin. E, her şey düzelecek, her şey güzel olacak. Bolluk, bereket gelecek diyorum. Ve e, aşıklar kartı, belki aşıksınız, e, bekarsınız, ruh eşinizi bulacaksınız. Ama değil de bir karar aşamasındaysanız vereceğiniz karar çok olumlu olacak. Ee, iyi olacak. Sağlıkta da bir sorun varsa mutlaka düzelecek diyor. Evet, bir konuşma. Ee, bu konuşma bulutları dağıtacak bir şeye sinirleniyorsunuz, söyleniyorsunuz. Belki de aşkınıza sinirlendiniz, söyleniyorsunuz. Bir sert konuşma yapacaksınız. İşe yarayacak bu sert konuşma. Ee, değilse de bir e, karar alacaksınız ve o karar da e, bir konuşmayla hallolacak. Ve sinirleniyorsunuz, sabırsızlanıyorsunuz, bir endişeler var burada. Ee, sabırsızlık söz konusu. Değneklerin şövalyesi ve sonunda mutluluk, muradınıza ereceksiniz. Bu iş işte olabilir, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık. Sizin için sorun neyse mutlulukla sonuçlanacak diyorum. E, bollukla kupaların dokuzlusu. Evet, e, bir üzüntü görüyorum burada. Yıkılan kule, e, bir şeyler sanki e, umduğunuz gibi olmamış. E, aldatıldığınızı belki düşünmüşsünüz ve çok üzülmüşsünüz. Bir şeyler e, yıkıntıya uğramış. E, ayağınızın altından yer kaymış gibi e, büyük bir e, yıkıntı, üzüntü geçirmiş olabilirsiniz ya da ani bir olay e, sizi büyük bir şaşkınlığa uğratmış.
Bu olay da hayatınızı değiştirecek diyorum. Ve e, bakın burada iş konusu var. E, tılsımların üçlüsü. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız yükselme, e, daha iyi konuma gelme var. E, okuyorsanız bayağı başarılı olacaksınız, sınavlarınızı kazanacaksınız. İlişki ise ilişki bir üst e, düzeye gelecek. E, İşse e, terfi edebilirsiniz çalışıyorsanız e, bir kamu kuruluşunda ya da şirkette e, yükseleceksiniz diyor. Kılıçların onlusu dedim, bir şeyler bitecek hayatınızda, e, bir dönem bitiyor, kötü bir dönem bitecek. Bir anlaşma var burada, sözleşme, yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni bir kariyer, yeni bir eğitim. E, e, adı konmuş ama tam olarak emin değilsiniz, henüz e, beklemedesiniz. E, sonucu iyi gelecek diyorum. E, adaletle sonuçlanacak. Ama sizin kafanızda bir sürü e, tartışmalar var. Kafanızın içinde alıp veriyorsunuz. Ama merak etmeyin, e, adalet çalışacak. İlahi adalet yerini bulacak diyorum. Sorunlarınız, sıkıntılarınız çok fazla, endişeniz çok fazla, stresiniz çok fazla. Bu yüzden sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. Belinizde, boynunuzda, sırtınızda ağrılar olabilir. Belki iş yükünüz çok ağır, belki bakmakla yükümlü olduğunuz insanlar var. Eğer bir ilişkide sorunlarınız varsa bu barışla sonuçlanacak diyorum. Kendinizi bu kadar sıkmayın, üzmeyin. Ve güneş çıkmış dedim size ve dünya kapıları açılıyor. Bayağı yaptığınız işte çok başarılı olacaksınız. İşse, ilişkiyse de, kariyer, eğitim her neyse çok güzel kapılar açılacak. Dünya kapıları diyor. E, işse uluslararası bir iş yapabilirsiniz. Güneşli günler, sağlık, kariyer, eğitim, e, gayet güzel başlangıçlar olacak. E, aşk konusunda bekarlar belki e, canınız çok sıkıldı. E, umduğunuzu bulamadınız. E, ruh eşim dediniz ama hayal kırıklığına belki uğradınız. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. E, düşünüyorsunuz ama bir şeyde karar kılarsanız kendiliğinden gerçekleşecek diyorum. Hani aşk olmayanlar yeni bir aşk bulabilir. Ee, bir iş kararı, bir eğitim kararı artık e, Gönlünüzdeki sorun neyse vereceğiniz karar olumlu olacak. Ve güzel haberler size geliyor, merak etmeyin. Bakın beklediğiniz haberler var. Belki söyleniyorsunuz, sinirleniyorsunuz. Ee, bu haberler yola çıkmış. Bakın e, yakında, çok yakında size gelecek. Zaten çıkmış yola. Sabırsızlanıyorsunuz. Bakın e, ilişkisi olanlar, evlenmek isteyenler evlenebilir. E, kariyerse çok iyi bir kariyer, ödül alacaksınız. Bakın e, kazancınızın, e, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Kutlamalarınız var. İş, ilişki, kariyer, eğitim, çok güzel e, başarılar sizi bekliyor. Ve evet, Kupa Kralı e, oturmuş düşünüyorsunuz. Şu ara e, duygularınız yoğun, hisleriniz güçlü, e, düşünceleriniz var. Ama mutlu oluyorsunuz çünkü orada e, kupaların dokuzlusu mutluluk, bolluk, bereket görünüyor. Sizi üzen, yoran bir e, sorun tamamen bitecek ve aniden bitecek. Bakın e, zafer, zaferi siz kazanıyorsunuz. E, baştan çok üzülebilirsiniz ama sonra diyeceksiniz ki iyi ki böyle olmuş. Bakın başarı sizin. Bu sorunu bitiriyorsunuz. E, bir bitiş ve zafer sizin, merak etmeyin diyorum. Ve sevinç var, kutlama var. Evet, korkularınız, endişeleriniz var. Ee, iş, eğitim, kariyer, sağlık, e, ilişki, her neyse iyi bir konumda, iyi bir durumda düzelmeler var. Başarı var, kutlamanız var, kutlayacaksınız. Ve e, beklediğiniz haberler geliyor. Bu haberler işle ilgili olabilir. Sizi çok üzüyor. E, bir anlaşma yaptınız, e, olmadığını düşünüyorsunuz. Ama her neyse haber gelecek ve siz yapacaksınız. E, serbest iş e, yapanlar, kendi işinde çalışanlar, e, başarı sizin diyorum. E, şeyde de eğer e, şirkette çalışıyorsanız kariyer sahibi oluyorsunuz. Evet, yardımınız var. Bakın yardım geliyor. Kafanız çok karışık. Beklediğiniz para da olabilir. Beklediğiniz bir yardım da olabilir. Ki ilahi adalet gerçekleşecek ve yardım alıyorsunuz. Bakın paralar geliyor.
Ve e, yoğun çalışıyorsunuz belki, e, stres yapmışsınız. Ama diyor ki bakın kendinize güveniyorsunuz, ben her şeyi yapabilirim, benim elimden her şey geliyor diye. Evet, alacağınız teklifle yoğun bir döneme girebilirsiniz. Çalışma konusunda ee, yoğun bir şekilde çalışabilirsiniz. Evet, güzel kapılarınız açılıyor. Dünya kapılarının üstüne de denge kartı çıktı. Ee, sağlıkta, işte, kariyerde, eğitimde, ilişkide sorunlar varsa kesinlikle çözülüyor diyorum. Denge geliyor çünkü. Ve görüşme yapacaksınız. E, kafanız çok karışık. E, aşk konusu, e, anlaşma var. E, yeni bir insan da girebilir hayatınıza. Bu ruh eşiniz olabilir. Ya da aşkta bir sorununuz varsa çözeceksiniz. Kupaların ikilisi, bir konuşma e, yapabilirsiniz. Bu konuşmayla sorunları halledeceksiniz gibi görünüyor. E, Bu, bu bir iş görüşmesi de olabilir, kariyer de olabilir, sağlık da olabilir tabii. Herkesin e, muradı. Ve güzel kazanç, kupaların, e, şey, tılsımların dokuzlusu. E, eğer e, sanatla ilgileniyorsanız yaptığınız iş çok güzel e, başarı kazanacak, güzel getirisi olacak. E, işse e, maaşınız iyi maaşlı bir iş, ilişki ise çok iyi bir insan e, olabilir. Haberleriniz geliyor zaten ve emeğinizin karşılığını alacaksınız diyorum. Sabırsızlanmayın. Çünkü sabretmeniz gerekiyor. Burada ermiş kartı çıktı. Sabret diyor. Emeklerinin karşılığını alacaksın. Ektiklerini biçeceksin. Hiç e, endişe etme diyor. Yolun aydınlanacak. Haberlerin geliyor. Ve mutluluk, bolluk var. E, oturmuş düşünüyorsun ve sevinç var. Biraz beklemen gerekiyor. Belki sağlık sorunun var. Bu sağlık sorunundan da selametle kurtulacaksın görünüyor. Çünkü orada memnuniyet var. Bir sağlık sorunu yaşayan tanıdığın yakınında varsa iyi olacak diyor. İyileşecek diyor. Yatak kartı çıktı. Kılıçların dörtlüsü. Belki de dinlenmeniz gerekti. Onu uyarısını veriyor. Biraz ara ver, mola ver ve dinlen. Çok stres yapmışsın sevgili Aslan Burcu.
Evet, köklenme var. Bakın, aile kurmak isteyenler, köklü bir aileniz olacak. İş kurmak isteyenler, çok köklü bir yatırım yapacaksınız. Ee, e, bu ilişki, eğitim, kariyer her neyse çok iyi olacak diyor. Bir ağaç gibi, köklü bir ağaç gibi güçlü ve kuvvetli olacaksınız. Bakalım enerjiniz ne diyor? Evet, şu an kendinizi bu şekil hissediyorsunuz. Bağlı. Ee, bu aşırı stresten olabilir, negatif düşünmekten blokaj oluşturmuş olabilirsiniz. Ee, şu an kendinizi e, güçsüz, eliniz kolunuz bağlı hissedebilirsiniz. Ama diyor ki istersen kurtulabilirsin. Bu zincirleri kırmak senin elinde. Evet sevgili takipçilerim, evet sevgili Aslan Burcu, ee, geldik videomuzun sonuna. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz, e, abone olursanız çok sevinirim. Emeklerime karşılık. Ayrıca e, gönderi butonuna da basma, e, basarsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. E, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilir. E, açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Ee, iyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Ee, bu arada güzel yorumlar ve beğenilerinizi de bekliyorum. Ee, İnşallah bir dahaki ay videolarda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.